Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsveç'te muhalefet Y P G P K K destekçisi milletvekiliyle ilişkilerin kesilmesini önerdi. Türkiye'nin ayarlarıyla oynamayalım. Değerli izleyenler, Adalet ve İçişleri Bakanı Morgan Johansson hakkında verilen gensoru önerisi İsveç'in T V dört kanalında tartışıldı. Siyasi parti liderlerinin katıldığı tartışma programında Hristiyan Demokratlar Partisi Genel Başkanı Ebba Busch, Sosyal Demokrat Parti Başkanı ve Başbakan Magdalena Andersson'a terör örgütü Y P G P K K destekçisi bağımsız milletvekili Amine Kakabaveh ile ilişkilerini kesmeleri için öneri sundu. Kakabaveh'in İsveç'in tüm güvenlik ve NATO politikasının rehin alındığını belirten Busch şunları söyledi. Adalet ve İçişleri Bakanı Morgan Johansson'un gensoru önerisi kabul edilirse hükümet istifa etmesin, sadece Johansson görevden alınsın. Türkiye'nin ayarlarıyla daha fazla oynamayalım. Biz de önümüzdeki üç ay boyunca muhtemel hiçbir başka gensoruya destek vermeyeceğiz. Kakabaveh'le yapılan hayata geçirilmesi imkansız anlaşmalardan da hükümet kurtulacak. Başbakan Andersson da teklifi memnuniyetle karşıladıklarını, ciddiye aldıklarını ve düşüneceklerini kaydetti. Terör örgütü P K K Y P G destekçisi bağımsız milletvekili Amine Kakabaveh de devlet televizyonu S V T'ye iki Haziran'da verdiği beyanatta hükümete şantaj yaparak Türkiye ile NATO konusunda anlaşmamalarını istemişti. Hükümetin istediği tavizleri alamayan Kakabaveh, D N gazetesine yaptığı yeni açıklamada da hükümetin kendisine verdiği sözü tutmadığını ve salı günü yapılacak gensoru oylamasında Johansson'un aleyhinde oy kullanmaya hazırlandığını aktardı. Aftonbladet gazetesine göre Kakabaveh, bugün son kez Sosyal Demokrat Parti ile bir araya gelip görüşmeler yapacak. İsveç'in eski Ankara Büyükelçisi Michael Sahlin, İsveç'in uluslararası güvenliğinin Kakabaveh'in çözümlenemez anlaşmasına bağlı olmaması gerektiğine işaret ederek ülkenin kendi çıkarlarını düşünmesi gerektiğini vurguladı. Kamuoyunda İsveç'in çıkarları mı önemli yoksa örgütlerin çıkarları mı şeklinde sorularla karşılaşan Kakabaveh'in İsveç Meclisi'ni tıkaması sosyal medyada da büyük eleştirilere neden oldu. Meclisteki sağ partiler, çetelerin son yıllarda artan silahlı çatışmalarının önlenememesi nedeniyle iki Haziran'da Adalet ve İçişleri Bakanı Johansson hakkında gensoru önergesi vermişti. Başbakan Andersson, Johansson hakkında verilen gensoru mecliste kabul edilirse hükümet olarak istifa edeceklerini açıklamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.